Sen Yunan'ı İzmir'de yenmedin, Sakarya'da yendin. Üç sene sonra yendin. Bursa'yı bir kurşun atmadan teslim ettin. Sofokles Osman Gazi'nin kabrini tekmeledi. Küstahça küfrederek kalk da milletini kurtar dedi. Bunların resimlerini yayınladım ben. Bunun neresi zafer Allah aşkına? Bir de üstelik muhatabın Yunan. Yunan'ı yendim diye bayram yapacaksan Abdülhamit zamanındaki Dömeke Harbi'ni yap ya. Ethem Paşa Atina'ya girdi ya. Avrupalılar durun dedi. Ortada Yunanistan diye bir şey kalmayacaktı. Sen üç senede Yunan'ı, o da ne hilelerle, İstanbul'daki silahların Anadolu'ya kaçırılmasına, İngilizlerin göz yummasıyla, Yunan'a yardımın kesilmesiyle, Yunan ordusunda ihtilal olmasıyla. Burada söyledim ya, bizi Mustafa Kemal kurtarmadı Yunan'dan. Bizi bir maymun kurtardı, maymun. Alexander'ı ısırdı, kanser oldu, geberdi. on beş yaşında oğlu kral oldu. Yunanistan'da ihtilal oldu, cumhuriyet ilan edildi. Subaylar birbirine düştü. Bu zaferin ne zafer olduğunu Altıntaş hezimeti sade yüz karasıdır. yüz yirmi bin kişilik Türk ordusundan kırk bin kişi kaldı.